Bin defa ölmek demekmiş. Bin defa ölüp de hiç ölmemekmiş.
Soğukluğun neden, ben neler yaptım? Aşkın şarabını açtım bu gece. Sevdana düşüp de yolumdan saptım. Aşkın şarabını saçtım bu gece. Gözlerine baktım, kalbime doldum. Sevgiye susadım, sevdamda oldum. Kısaca aklımda sade sen kaldın. Aşkın şarabını geçtim bu gece.
Aşkın şarabından bilmeden içtim. Sevda yolunda bilmeden geçtim. Aşkın bir alevmiş yar yar, bir ateş parçası. Bilmeden gönlümü ateşe verdim.
Kalbim neler gizler acıdan yana. Denizleri aşıp geliver bana.
Bilmeden
Kollarımı açar, koşarım sana.
ateşe verdim.
Aşkın şarabını içtim bu gece.
Bir sevmek bin defa ölmek demekmiş. Bir sevmek bin defa ölmek demekmiş.
Köprüden geçip de görmeye döndün.
Bin defa
Gönlümün prensi inadını yendin.
hiç ölmemekmiş.
Beni aşkınla da yandıran sendin.
Bin defa ölüp de
Aşkın şarabını geçtim bu gece.
ölememekmiş.
Hayallerim vardı, geciktin canım. Sensizlikte geçti en güzel anım. Bedenim kurudu, akmıyor kanım. Aşkın şarabını seçtim bu gece. Aşkın şarabını seçtim bu gece.
Şarabı zehirmiş, içtikçe öldüm. Yolu hep uçurum, düştükçe öldüm. Aşkın bir alevmiş yar yar, bir ateş Parçası. Ateşe gönlümü yaktıkça öldüm. Ateşe gönlümü yaktıkça öldüm. Bir sevmek bin defa ölmek demekmiş. Bir sevmek bin defa ölmek demekmiş. Bin defa ölüp de hiç ölmemekmiş. Bin defa ölüp de ölememekmiş.